Her zaman kadınlara pozitif ayrımcılık tanıyan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün önemli üzerinde durduğu kadınların iş hayatına atılıp kendi ayaklarının üzerinde durmalarını sağlayan yirmi bir Kadın Destek Merkezi'nde kadınlar hem sanat öğrenip hem de ekonomik olarak güçleniyor.
Ben Emine Yavuz, Topdağı Kadın Destek Merkezi'nde giyim hocasıyım. Burada e, üretim yapıyoruz. Öğrencilerle birlikte
Kurs merkezinde kadınlara pratik dikiş eğitimi veriliyor.
Kuş çantaları geri dönüşüm atık kumaşlardan, yöresel, e, Mezopotamya'yı, eski e, annelerimizin, babaannelerimizin giydiği kumaş türlerinden baykuş çantalar yapıyoruz. Bizim bu baykuş çantaları,
Kurslara katılan Şanlıurfalı kadınlar terzilerden topladıkları atık kumaşları geri dönüşüme kazandırıyor.
biz yirmi adet çanta satışı yaptık. Öğrencilere çok güzel istihdam sağlandı. Ee, gidiyoruz perdecilerden, kumaşçılardan, terzilerden atık kumaşları, e,
Sıfır Atık Projesi'nin desteklendiği merkezde kadınlar topladıkları kumaşları temizledikten sonra kalıplar halinde kesiyor. Kalıplar halinde kesilen rengarenk kumaşlar daha sonra çanta haline getiriliyor.
e, çantalar da deniyorlar, sırt çantaları. Hani her şey geri dönüşüm. Geri dönüşüm olarak kullanıp güzel bir şeyler üretmeye çalışıyoruz ve satışı da güzel oluyor, tutuluyor bayağı bir e, çevreden.
Kadınların imece usulü ile hazırladıkları ve farklı şekillerde süslerin hazırlandığı çantalar yurt dışına ihraç ediliyor.
Bize sağladığı için Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Hayriye Bingöl. Biz Burak Kadın Destek Merkezlerine geliyoruz. Belediye başkanımız ondan sonra bize yardımcı oluyor. Biz burada çanta üretimi yapıyoruz, geri dönüşüm yapıyoruz burada.
Kadınların baykuş adını verdiği çantalara iç pazarda olduğu gibi yurt dışından da yoğun talep var.
Teşekkür ederim.
Biz buraya geliyoruz kadın destek merkezlerimize, çanta yapıyoruz. Evimize katkıda bulunuyoruz çoluk çocuğumuza. Ee, Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e çok teşekkür ederim.